Çağatay. Çağat. Terliklerini kaldır. Kaldır terliklerini. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Koy şimdi yerine. Ah canım, yoruldun mu çocuğum? Ay kıyam. Ne yapıyorsun sen Çağatay'cığım? Ha? Ne iş yapıyorsun?
Hiç.
Hiç değil mi? Ne güzel rahat rahat da söyleme hiç diye. Çocuğum senin niye bir tane SSK'lı bir işin yok? Ha? Niye işini gücünü aldığın parayı bilmiyorsun? Ha niye sana gidip bir tane şöyle eli yüzü düzgün helal süt emmiş kız istemiyoruz? Niye?
Üf, anne ya, yine başlama Allah aşkına.
Ne demek yine başlama Allah aşkına? Kötü mü söylüyorum? Çağatay, gözüme bak.
Hı? <laughs>
Sen bu tembelliğin vallahi. Ay içimi kuruttun artık ha.
Anne ya, tembellik diye bir iş yok mu ya? Hemen başvursam. <laughs>
Ay bir de komik, bir de şakalar. Tembellik bile yapsan onun bile SSK'sı olacak. SSK'sı tembellik olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Hala!
Canım.
Çok heyecanlıyım ha. Sandık görevlisi oldum.
Bak, bak bu. Aferin benim kuzuma. Maşallah. Aferin çocuğuma. SSK'sı var mı?
Yok hala ya, günlük iş bu ya. Ya çok kolay oldu. Belediye başkanına söyledim ben. O da böyle birini aradı. Hemen beni görevli yaptırdı yani. Sehr schön oldu ya. Ich bin sehr gut yani ya. Çok iyiyim çatato ya.
Ya dur be!
Ay canım benim. Nasıl bir işmiş bu? Ne yapacakmışsın sen orada?
Şimdi hala esasında kolay değil. Ondan sonra vatandaş geliyor ya, oy kullanıyor ya.
Ne?
Onların başında duruyorum böyle. Heh, pusula veriyorum, mühür veriyorum, tamam mı? O kadar yani. Ne güzel ya. Keşke her gün olsa bu genel seçimlere. Süper olurdu yani. He.
Her gün genel seçim mi? Saçma sapan konuşma be.
Neden ya? Daha iyi olurdu. Yeni hükümet falan daha iyi olmaz mıydı ya? Bir de bir şey söyleyeceğim size. Böyle partiler falan filan oluyor ya. Ondan sonra seçim öncesi falan baksana çikolata falan filan da atıyorlar böyle. Al ye. Biraz ye bunlardan. Hemen ye. Bunu ye işte ya.
Ay bak. Ay Çağatay sen de başvursana çocuğum.
Hı?
Bak ne güzelmiş işte. Para da veriyorlarmış.
Ya anne boş versene ya. 3 kuruş için akşama kadar ayakta.
3 kuruş değil mi? 3 kuruş. Sen bu gırgırın sapını yemeyeli bayağı oldu ha. 3 kuruş. Kalk çabuk sen de başvuracaksın.
Ya üf, istemiyorum anne ya.
Allah Allah. Bak şu çocuktan örnek al. Bak gitti hemen nasıl değerlendirdi.
Ya.
Kalk sen de hadi.
Bırak süpürge sabunu. Ahmet yemesi lazım. Ahmet yesene oğlum. Ahmet ye, kafan çalışsın. Aa!
İçmeyin.
Bak yemin ediyorum.
Çağatay.
Of.
Tamam sen de karşılık verme tamam. Tamam alacağım.
Nereye başvuruyoruz?
Ne bileyim ya. Muhtarlık, muhtarlık. Muhtarlığa başvuracaksın işte. Hala çok güzel ya bak. Bir Akçı Parti, bir ANAP. Hangisini istersin?
Tamam sen saklama işi bitince yerim şimdi tamam
Evet, tamam oldu.